Kıymetli izleyicilerim, yeni bir programla sizlerle karşı karşıyayız. Bu bölümde yardımcım Savaş Bey'i de getirdim. Konumuz düve. Ağırlıklı olarak simental düveler. Bugünlerde popüler biliyorsunuz. Simental düveler. Tabii Holstein düveler de popüler oldu. Çünkü süt fiyatları artınca hiç Holstein düve istemeyen insanlar da Holstein düve istemeye başladılar. Düve alımında, daha doğrusu inek alımında, düve alımında dikkat etmemiz gereken çok önemli olduğunu düşündüğüm bazı noktalar var. Bu bölümde onlara yer vereceğim. Kafanızdaki bazı soru işaretlerinin de cevaplanmış olacağını düşünüyorum bu bölümün sonrasında. Şimdi öncelikle şuradan başlayalım. Maalesef ülkemizdeki hayvan hareketleri, hayvan ticareti, hayvanların ilgi görmesi tümüyle politikaya bağımlı hale geldi. Ne zaman ki bir teşvik, destek, hibe diye bir şeyler söz konusu olsa hemen hayvan satışında, hayvan hareketlerinde bir artış gözlemleniyor. Normalde piyasada şu hayvan 12-13 bin liradan işlem görürken adı teşvik, destek, hibe olan herhangi bir şeyden bahsedildiği zaman otomatikman hayvanların fiyatları 14, 15, 16 artık tutturabildiğine. Ne anladık şimdi biz bunun teşvik, destek, hibe olduğundan? Yani hibe olsa hibe yüzde kaç hibe verecek? %30, %40. Zaten bu %20, %30, %40 hibelerin de nasıl olduğunu YouTube sayfamda anlatmıştım. Onları yeniden anlatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Ama verilecek hibeden istifade edecek kişinin istifade edeceği miktarın neredeyse üzerine çıkıyor hayvan fiyatlarındaki artış. Dolayısıyla bu ülkede adı sıfır faiz olan, teşvik, destek, hibe olan her ne varsa ben bunların hepsine karşıyım abi. Bırakın hayvanı hayvancılar alsın. Evet. Hayvancılığı hayvancılık yapanlar alsın hayvanları.
Bu defa o hibede güzel bir şey yaptı bakanlığımız.
Ne oluyor?
Geriye dönük olarak.
Hı hı.
Yani aman bu hibe ben açıkladım. Herkes saldırmasın diye, yeni girişimciler girmesinler sektöre diye bir yıl geriye dönük olarak işletme açılmış olmasını şart koştu.
Tamam. Yani işletme numarası gerekiyor, şartı koştu.
Evet.
Bu güzel bir gelişme diyorsun. Evet, biz de aynı şekilde düşünüyoruz ama Hayvan sayısını da 10 ile sınırlandırmış olması da yine küçük çiftçiye, küçük üreticiye yönelik bir hibe çalışması olduğunu gösteriyor. Evet, sorun nerede? Sorun şurada. Hayvanları satın alacağı adresleri gösterirken adaletsiz davranmış olması. Diyor ki işte ari çiftliklerden, damızlık üretim çiftliklerinden, tamam öbürleri ne? Öbürleri bu memleketin evladı değil mi? Öbürleri bu ülkenin insanı değil mi? Ha şunu soracaksınız. Ya Eşref abi, ari çiftlikten olmasını sen bugüne kadar hep istiyordun. Şimdi niye karşı çıkıyorsun? Arkadaşlar, ari çiftlik olmak başka bir şey. Çiftliğin ari olması başka bir şey. Hayvanın tüberküloz ve bruselladan ari olması başka bir şey. Eğer ön şart olarak hayvanın tüberküloz ve bruselladan ari olması yeterli bir kriter olsaydı ben hiçbir şey demeyecektim. Adam hayvanını istediği yerden satın alsın. Gitsin.
Biz çiftliğini satın almayacağız ki adamın.
Biz adamın çiftliğini satın almaya gitmiyoruz ki.
Adamın ari işletme belgesi var. Biz adamın çiftliğini satın almayacağız ki. Ari işletmeden, çiftlikten alınma şart olsun.
Şunu söyleyelim. Yani bu programı çekerken şunu söylemeye çalıştım. Yani ortada piyasayla uyumlu olmayan kriterler oluşturulurken piyasadaki var olan değerleri oturup harmanlamadan hazırlanmış bir teşvik, destek, hibe programının hayvancıya destek vermek yerine köstek olduğunu görüyoruz. Açıkçası şu anda sahada satışa aday hayvanların, hibeye konu olan hayvanların düve satın alıcıları tarafından beğenilmediğini görüyoruz. Şimdi şu arkamdaki hayvanlar hepsi fıstık gibi, kitap gibi hayvanlar arkadaşlar. Maalesef bakın şu gördüğünüz hayvanlar devletin verdiği hibeden istifade edecek insanlar tarafından satın alınabilir özellikleri taşımıyor.
Çünkü işletmemiz ari işletme değil.
Peki niye ari olmuyorsunuz diye soracaklar. O zaman siz de ari olun diyecekler.
Burası bir besi işletmesi.
Burası %50'si besi işletmesi olan bir işletme. Bu işletmenin ari olması demek bunun maliyetlerini nereye vardırır arkadaşlar? Yani bu testler öyle kolay testler değil ki. Bize şunu demiş olsaydı devletimiz, şu hayvanları test yaptırın kardeşim. Tüberküloz ve brusella hastalıkları yoksa ben bu hayvanlara da hibe veriyorum diyebilirdi.
Doğrusu buydu zaten.
Doğrusu da buydu.
Yani devletimize ait, bakanlığımıza ait Pendik'te ve Etlik'te bulunan laboratuvarlar yapsın analizleri.
Evet.
Hani özelde yapılmasın da devletin laboratuvarı yapılsın.
Yine devletin laboratuvarı yapsın. Tabii ki.
Buradan da gelsin ilçe tarımda çalışan yetkili veteriner arkadaşlarımız doğru hayvanlardan kan alındığından emin olsun. Çünkü maalesef sektör suistimale açık bir sektör. Kendileri yapsınlar. Hayvanların ari olduğunu ispatladıktan sonra bizim gibi işletmeler de verebilsin.
Aynen öyle. Şunu söyleyelim burada, yanlış anlaşılma olmasın.
Bizim bir hayvan satma sorunumuz yok.
Yok, yok elhamdülillah yok.
İnanın şu şartlar altında bile
Biz sadece, benim burada bahsettiğim sadece biz Türkiye'ye en iyi genetiği getirebilen insanlarız. Fenotip olarak, genotip olarak çok inceliyoruz Avrupa'da. Sık eliyoruz. Hayvanımızın %100 flekvi olduğundan emin oluyoruz. Atalarını, her şeyini inceliyoruz. Biz istiyoruz ki işte o küçük işletmeler dediğimiz, devletimizin şimdi %40 hibe verdiği işletmeler bu hayvanlara istifade edip satın alabilsinler bizden.
hiç kimse gidip bu hayvanları satın almaz. Çünkü herkes işe ticaret gözüyle bakıyor. Evet. Tamam, biz de ticaret gözüyle bakıyoruz ama ülkemize gelen genetiğin de belli bir standardın üstünde olması gerekiyor. Burada da en büyük görev seçim heyeti olarak görevlendirilen Tarım Bakanlığı yetkililerinin gittikleri ülkelerde gerçekten kaliteli olduklarını düşündükleri hayvanları seçmesi ve satın alması gerekiyor. Evet. Bir kere boynuzlu hayvanların alınıp getirilmesini istemiyoruz. Çünkü özellikle sağmal işletmelerde kurduğumuz kafa kilitleme sistemlerini sabote ediyor boynuzlu hayvanlar. Bir. İki, pedigri anlamında sağlam olmayan, pedigri kayıtlarının düzgün tutulmadığını düşündüğümüz hayvanlar. Sonra diyelim pedigri hayvanlar, pedigrileri sağlam tutulmuş, fiziki yönden hayvan pedigride yazan hayvanı temsil etmiyor. Şimdi Savaş abi özellikle hayvan satışı bölümüyle ilgilendiği için işletmemizde ağırlıklı olarak problemler de direkt olarak ona yansıyor. Bugünlerde yine bugün de mesela hayvan bakmaya geldi insanlar. İnsanlar hemen götürdüğümüz gibi doğursun istiyorlar. 8 aylık, 9 aylık kamyonda giderken doğursun, gittiği gibi hemen ben süt sağmaya başlayayım diyorlar. Savaş abiye soracağım şimdi. Savaş abi, hiç böyle ben 3 aylık 4 aylık düve istiyorum, İleri gebe hayvan istemiyorum diyen birisiyle karşılaştın mı?
Yani şu anki müşteri kitlemizin %10'u diyebilirim.
Bunu biliyor.
%10'u.
Neden ileri gebe istiyorlar?
%10. Büyük ihtimal o %10 olan kesim de bizim gibi işte hocalarımız gibi bu işe bilir kişilerini dinlemişler. Oradan edindikleri, onların tecrübelerini paylaştıkları insanları dinlemişler. O sebepten ötürü. Şimdi ben aynısını ısrarla söylüyorum. Arkadaşlar yani 7 aylık, 8 aylık, 9 aylık hayvanı buradan alacaksınız. Van'a götüreceksiniz. Alacaksınız Malatya'ya götüreceksiniz. İşte şu bugün Manisa'dayız. Ben haftanın 3 gününü Manisa'da geçiriyorum. 3 gününü şu anda Çanakkale'de geçiriyorum. Çanakkale'den kalkıp buraya ki bölge olarak her ikisi de Ege bölgesinde. Bölge olarak hava şartları olarak aynı bölgede olmamıza rağmen ben Çanakkale'den kalkıp buraya geldiğimde grip oldum.
Ki bu hayvan öncelikle bir anne, karnında bir yavrusu var.
Evet.
Yani bu bizim için ne demek? Stres faktörünü öne getirmememiz gerekiyor. Hava şartları, bana birçok kişi işte şunu soruyor. Abi sizin orası sıcak, bizim Van bölgesi, Erzurum bölgesi soğuk. Bu hayvanın sıcakla soğukla hiç alakası yok arkadaşlar. Hiç. Sıcakla soğukla alakası yok. Hayvanı strese sokup sokmamamızla alakası var. Yani bu hayvan burada mutlu, görüyorsunuz bizi geliyorlar, yalıyorlar, seviyorlar, ısırıyorlar, çekiyorlar. Neden? Bu hayvan burada mutlu olduğunu gösteriyor. Ama bu hayvan edilmediğini gösteriyor.
Ya bu hayvanlara kötü muamele edilmediğini gösteriyor.
Evet. Bu hayvanı oraya giderse işte yol stresi zaten, bir kamyona binecek, bilmediği bir atmosfer, hayatı boyunca ilk defa kamyona binmiş ki insan bile bugün trene binse korkar yani. Aynı hayvan da öyle ve bu bir canlı. Karnında buzağısı var. Gitti bulunduğu yerde hiç yemediği bir yemi yedi. Stres faktörü oldukça birikti üstünde. Bu sefer hayvana bir gaz sancısı, herhangi bir sancı yaptırdığında hayvan ilk önce kurtulmak istediği şey karnındaki buzağısı.
Yani diyorsun ki çok yüksek.
Buzağı atma riski çok yükseliyor. Ve bunu ben özellikle 12 yıldır damızlık düve üzerine çalışıyorum. Kime söylediysem beni dinleyenin hiçbirisi zarar etmiyor ama dinlemeyenler maalesef zarar ediyorlar.
Sadece zarar etmekle kalmıyor. Diyor ki götürdüğü zaman erken doğum gerçekleşti, yavru atma oldu ya da normal doğum yapsa bile istediğimiz kadar meme yapmadığı için evrakta yazılı olan, pedigrisinde yazılı olan süt verimini birinci laktasyonda yansıtamadığı için aynen.
İşte hepsi bir zarar. Aynen öyle. Hepsi bir zarar. Hayvanın sadece ölmesi değil yani.
Ne diyor? Abi işte falan yerden hayvan aldım. 25 litre süt verir dediler ama 15 verdi. Niye? Sen 8-9 aylıkken hayvanı aldın götürdün. Yani bunu strese sokan sensin.
Evet.
Şöyle düşünüyorlar. Ya biz bunu alacağız, götüreceğiz 4 aylık hayvanı 5 ay daha besleyeceğiz. 5 ay beslemenin maliyeti de işte 1500-2000 lira. Biz bu hayvana 2000 lira ekstra para vermiş olacağız. İleri gebe bir hayvan alırsak hemen alır götürürüz. Tak buzağı doğru sütü de almaya başlar. Bu makine değil ki abi. Bu tekstil makinesinde olur ancak böyle bir şey.
Valla bizde mesela satış fiyatlarımızda her zaman için düşük hayvanın, düşük gebelikte olan hayvanın fiyatıyla en yüksek gebeliğin arasındaki makas oldukça dardır. Çünkü bizim gibi işletmeler her zaman elinden aslında yüksek gebeden kurtulmak ister.
Evet.
Biz doğum istemediğimiz için, sağım istemediğimiz için biz hep düşük hayvanın fiyatını daha yüksek tutmaya çalışırız.
Doğru. Doğru. Peki bir soru daha. Şimdi birçok soruyu aydınlatmaya çalışacağız. Şimdi birinci madde olarak ileri gebe hayvan almanın alıcıya hiçbir faydasının olmadığını anlattık.
Kesinlikle.
Bir, alıcı buradan kazanamaz.
Kazanamaz. Zarar eder.
Yani zarar eder. Götürdüğü zaman istediği süt verimini alamaz. Götürdüğü zaman yavru atma riski yaşayabilir. Erken doğum riski yaşayabilir.
Parantez açıyorum. Bizim müşterilerimizin, şimdi izler birçok müşterimiz. Ben sizden aldım 8-9 aylık götürdüm de atmadı.
Bizimkilerin atmamasının da en büyük sebebi işte hayvanlarımız bir, çok mutlu. İki, koruyucu hekimlik aşı programımızı çok riayet ediyoruz.
Dört dörtlük yapılmış olması.
O sebepten ötürü. Ama bizim hayvanımızın aşısı yok.
Evet.
Hayvan bulunduğu çiftlikte stresli. Kamyona bindi stresli. İndirdiği yerde yurra bakalım ittir kaktır hayvanlara hizmet edilirse büyük bir stres faktörü ve ilk iş buzağı kaybeder.
Başka bir maddeyi konuşalım. Karnındaki yavru ne kadar önemli? Yani bir şey satın alıyorsunuz. Bir hayvan satın alıyorsunuz. Karnındaki yavru ne kadar önemli? Yani bu hayvanın fiyatına etki edecek bir unsur mudur? Yani spermasının özellikle seçilmiş bir sperma olması ya da boğa kullanılarak gebe kalmış olması ya da rastgele bir spermanın seçilip olması bir işletmenin, bu düveleri satın alacak işletmenin geleceği açısından nasıl önem arz ediyor?
Bence çok önem arz ediyor. Şimdi özellikle burada ben her zaman için sperma kullanılmasını tavsiye ediyorum. Neden? Bilim bu hayvanın, yani sperması alınan boğanın kızlarının bütün genetik kodlamasını yapıyor. Hangi kız kaç kilogram süt veriyor? Meme yapısı nasıl? Ayak yapısı nasıl? Göğsü, cidego yüksekliği vesaire vesaire. Bütün detayları bilim inceliyor. Ve bunu bize çok basit bir şekilde gördüğümüz, aslında üzerinde o kadar yoğun şekilde çalışılmış olan çok basit bir katalogda bize yazıyor.
Katalogla sunuyor.
İşte diyor bunun 1000 tane kızının üstünde yapılmış olan DNA'lerde meme yapısı şu olacak, şu olacak, bir sürü özellikleri. Süt verimliliği gitmiyoruz.
Yani bilmediğimiz bir şeye doğru gitmiyoruz.
Aynen.
Yani bu hayvanın karnındaki, bunun için biz bunu anlatamadık da insanlara.
Süt verimliliğini biliyoruz.
Bunun için bir şey yaptık. Dedik ki sattığımız hayvanların buzağlarını alım garantisi veriyoruz.
Aynen.
Niye?
Niye? Bildiğimiz için.
Karnındaki yavruya güvendiğimiz için.
Biliyoruz, evet.
Karnındaki yavru aslında dişi yavruysa o işletmenin bir sonraki jenerasyonu için garanti.
Kesinlikle.
%50 annesinden genetik alacak, %50 kullandığın spermadan genetik kazanım elde edecek. Belki de bana sorarsanız anne kadar değerlidir hayvanın karnındaki spermanın ne olduğu. Peki sperma seçiminin doğru yapılmış olması müdahalesiz doğumu ne kadar etkiliyor?
Çok etkiliyor. İşte o da dediğimiz gibi o kataloglarda var. Kataloglarda bize diyor ki, tabii verileri okumayı bilen bunu, özellikle veteriner hekimlerimiz çok iyi bu işi bilirler.
Tabii.
O katalog bize diyor ki gerekir aynı zamanda.
Bilmeleri gerekir. Evet.
Şimdi artık bilinçli yetiştiricilerin çoğu da artık bir sosyal medya gücü var, sosyal araştırma var, artık sorguluyorlar.
Sorguluyorlar artık değil mi?
Herkes bilmeyen arayıp bize de soruyor.
Dün bir tanesi bir şey paylaşmıştı Savaş abi. Unutma onu araya koyayım. Adam diyor ki simentale diyor şarole attırdım diyor.
Çıka çıka diyor, bu tosbağa gibi bir şey çıktı diyor. Gördün mü onu?
<laughs> Evet ama veterineri, evet veterineri ona söylememiş, başka bir şey atmış ona.
Ya ne güldüm ama. Çıka çıka diyor, bu tosbağa gibi bir şey çıktı diyor. Yani dolayısıyla ne attıysanız onu alırsınız. Bunun haricinde bir şey alamazsınız.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kolay doğumun da yeni kurulmuş bir sürü için o kadar önemli olduğunu düşünüyorum ki. Yavru arkasından eşini atma, yani son atma dediğimiz plasentanın, yavru zarının dışarıya atılması noktasında çok önemli. Müdahalesiz doğumlarda hayvanların metrit olma riski çok düşük. Doğum sonrası hızlı bir şekilde pik yapması, sütünün artış göstermesi, uterusun, rahmin 15 gün sonra yeniden eski boyutlarına geri gelmesi, rahimde iltihaplanmanın oluşmaması, müdahale de bir maliyettir. Yani sonuçta bir hayvan doğuramadığı zaman bir hekim çağıracaksınız. Yani bir maliyeti var.
Yani hekim çağırıp kurtarabilsek iyi.
Ya bir de o var. Yani ters geldi, büyük doğdu.
Kurtaramazsak hem buzağı kaybedebiliriz hem anneyi kaybedebiliriz.
Hem para da kaybederiz.
En büyük risk bu.
Doğru. Yani ikinci kriter olarak, birinci kriter dedik ki ileri gebe hayvan almanın alıcı açısından bir avantajı yok. Alıcı bunu hemen süte ulaşmak, hemen buzağıya ulaşmak anlamında değerlendirebilir ama bu onun için bir kayıptır dedik. Bir, sperma seçimiyle hayvanın doğuracağı buzağıya karar veriyor olmak çok önemli bir parametredir dedik.
Faktör, evet.
Yani hayvan almaya gittiğinizde ya bu hayvan kaça? 12 bin lira. Bu kaça? 13 bin lira. O zaman biz bunu alalım. Hayır abi. Bir dakika dur orada. Bu hayvanın hangi spermayla tohumlandığını merak etmiyor musun yani?
Yani.
Bir, gebeliğini merak etmiyor musun? İki, kulağındaki küpe hayvana ait mi? Bir pasaportu var mı?
Evet. Var mı?
Hayvanın zorunlu aşıları yapılmış mı?
Aynen.
Hayvanın özel aşıları yapılmış mı? Bütün bunlara ilgi duymuyor musun? Merak etmiyor musun? Hayvanların insana alışkın olması senin için bir değer taşımıyor mu? Sonra hayvanın canlı ağırlığı, yaşı. Şimdi bazı düve istasyonlarına gidiyoruz. 36 aylık olmuş hayvan daha yeni gebe. Ne bunun adı? Düve. Oğlum bu evde kalık düve. <laughs> Yani bu evde kalık düve yani.
Evet.
Düve değil bu. Bu artık dul. Yani arkadaşlar bir simental 14 aylık yaştayken tohumlanmaya başlar. 19 aylık, 20 aylık oluncaya kadar tohumlanmaya devam eder.
Devam eder, aynen.
Ama bir hayvan artık
Ya da canlı ağırlık artışı hesabı gideriz orada.
evet, 14 aylık olduğunda 400 kilo olsun isteriz.
İşte biz isteriz ki 400 kilo olsun. Tamam, olmadı 15 ayda 400 kilo olsun isteriz.
Kabul.
Onu takip ederiz yani.
Maksimum 19-20 aylık olduğunu kabul edebiliriz.
Ama şimdi az önce söylediğin şeyde 36 aylık meselesinde onu da açalım.
Evet.
Gidip gördük o işletmeleri.
Hayvan 36 aylık olmuş ama 400 kilo olmuş. İşin garip tarafı o.
Demek ki hayvana samandan başka bir şey vermemişler.
Saman da değil abi, genetik. Şimdi doğada mesela bugün bir yabani hayvan görüyoruz. Birisi önüne yonca mı koyuyor? Bir çuval ezme mi koyuyor da o hayvan bir ton olabiliyor?
Yani yeterli yiyeceği de bulamıyor.
Genetik.
Genetik kapasitesi de düşük.
Aynen öyle. Şimdi bizim Anadolu kırmızısını bazı arkadaşlar gene soruyor mesela.
Dolayısıyla evet.
Anadolu kırmızısı. Abi biz bunu işte şu marka yemle beslesek sizin hayvanlar gibi olur mu? Ya bu ne bir mantıksızlıktır yani.
Yani.
Bu hayvanı neyle beslerseniz besleyin. Karnını yarın, çuvalı içine koyun. Fişe takın, gene olmaz. Genetik yok çünkü hayvanımızda bizim.
Peki o zaman suni tohumlama, doğru sperma seçimi, karnındaki buzağının hangi babaya ait olduğunu bilmek, kolay doğum olup olmadığını bilmek, doğacak yavrunun annenin genetik potansiyeline katkısı ne olacak?
Kesinlikle.
Diyelim ki annenin 7 ton sütü var. Yavrunun süt verimi yönünde selekte edilmiş bir spermayla tohumlanması durumunda birinci laktasyonda acaba 7,5 tona süt çıkacak mı?
Aynen. Çünkü babada yazıyor işte.
Ya da süt yağını mı arttıracak?
Babada yazıyor.
Hayvanın rengini mi düzleyecek? Cidago yüksekliğini mi arttıracak? Ne bileyim hayvanın süt yağında bir iyileştirme mi yapacak?
Artış mı yapacak tabii.
Dolayısıyla hayvanın karnındaki spermanın da biliniyor olması gerekir dedik.
Kesinlikle.
Şimdi gelelim hayvanın evrağına. Aldık abi hayvanı elimize. Güzel bir pedigri var. Bir bakıyoruz madalyalar dolu anasını satayım. Oh! Süt verimi şöyle, et verimi böyle, kağıt süper. Hayvan nerede oğlum? Bu kağıttaki hayvan nerede? Aa bu. Bu mu yani şimdi bu kağıttaki hayvan?
Kralın oğlu bu mu?
Heh, kralın oğlu bu mu yani?
Kralın soytarısı yani.
<laughs> Evet, burada ne yapması lazım yetiştiricinin? Sen ondan bahset.
Abi
Nereden bilsin yetiştirici bu evraktaki hayvanın bu olduğunu?
şimdi burada ilk önce alıcıyla satıcı birbirine çok güvenmesi gerekiyor.
Abi güvenmiyoruz.
Bir saniye, güvenmesi gerekiyor.
Diyelim ki güvenmiyoruz.
Tamam.
Yani bu işi bilmesi gerekmez mi alıcının? Az buçuk öğrenmesi gerekmez mi yani?
Bilmesi gerekiyor işte, onu diyorum.
Yani.
Yani güvenecek, ondan sonra gelecek ilk önce bakacağı şey hayvanın kulak küpesi orijinal mi değil mi?
Güzel.
Bu tuttu mu? Bir.
Tamam.
İkincisi hayvanın, mesela bizim hayvanlarımız için pedigriyi aldı eline. Bu kimin kızı? Kimin, yani anne tarafı kim? Baba tarafı kim? Verilerini bir alır inceler.
Sen de inek mi alıyorsun kız mı istiyorsun Savaş?
Ama maalesef böyle işte damızlık işi böyle. Yani damızlıkta sadece hayvan karşıdan mesela kameraman
Ama şimdi işte adam kız bile alırken babası zengin mi diye bakıyor.
arkadaşlar şu hayvanı göstersin.
Aha.
O hayvanı gösterin arkadaşlar. Şimdi bu hayvan 10 numara bir Fleckvieh simental.
Hı hı.
Fleckvieh simental. Şimdi ben bunu bu çiftliğe gelen Anadolu'dan gelmiş müşterilerimize kimseye ben o hayvanı beğendiremem.
Hiç kimseye beğendiremezsin.
Neden?
Çünkü yüzünde beyazlık var.
Çünkü yüzü beyaz değil, kırmızı Holstein'e benziyor diye.
Benzediği için, evet.
Ama onun pedigrisine bakalım.
Süt verimi yüksektir.
Annesinin laktasyondaki süt verimi 8.000, 9.000, 10.000 litrelerdedir. Ve bu hayvan kendisi doğurduğu zaman, yarın öbür gün inek olduğu zaman minimum açılışını 25-30 litreyle yapacaktır. Yani şu hayvan 20-25 ile yapacaksa o hayvan 25-30 ile yapacaktır. Bunu nereden biliyorsunuz diyeceksiniz? Tecrübeyle.
O zaman abi bir dakika.
Çünkü hayvanın derisinin rengi, yani buradaki bir fenotipi bize hayvanın verimliliğini göstermez. Bizim bu hayvandan ne istediğimizi biz bilmemiz lazım. Biz bu hayvandan et mi istiyoruz, süt mü istiyoruz?
Güzel.
Sütçü karakter bir hayvan nasıl olduğunu bizim bilmemiz lazım. Az önce o yüzden dedim güven meselesi var arada diye.
Abi güvenmesin, kendisi öğrensin.
Burada şimdi satın almaya, abi satın almaya geldi de şimdi ben bu hayvana
Kendisi öğrensin. Bir dünya para ödeyecek ya. Her bir hayvana 13 bin lira para ödeyecek. Bu adam öğrenmesin mi yani?
eyvallah ama ben şimdi o hayvana kefil oluyorum. Müşterime kefil oluyorum. Diyorum ki,
Resul şunu kurtar benim elimden ya.
müşterime diyorum ki
Git oğlum başkasıyla oyna, hadi git.
bu hayvanı al götür. Eğer sana açılışta 25-30 litre vermezse beğenmediğin hayvanı ben alırım.
Vallahi ben inek adına söz vermem. Sen söz veriyorsan ver.
Ben veriyorum abi.
Ben vermem abi. Hayır abi.
Tecrübeyle veriyorum.
Neyse bu mevzu derin.
He.